Merhaba, bugün elimizde David Graeber ve David Wengrow'un Her Şeyin Şafağı kitabı var. Birlikte yazdıkları bu kitaptan bazı e, dikkat çekici kısımlara bakacağız.
Evet.
Amacımız şu, hani insanlık tarihinin hep böyle basitten karmaşığa, küçük gruplardan devletlere doğru gittiği anlatılır ya.
Evet, o standart anlatı.
İşte o anlatının pek de öyle olmadığını gösteren bazı e, şaşırtıcı örnekleri konuşalım diyoruz. Yani illa o hiyerarşik devletlere varmak zorunda değilmişiz gibi. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Bu kaynaklar bize atalarımızın toplumsal yapı konusunda ne kadar yaratıcı olabildiğini gösteriyor aslında. Esnekliklerini yani.
Esneklik, evet.
Genelde tarihe bakarken bu çeşitlilik pek görülmüyor ama insanların farklı zamanlarda çok farklı düzenler kurduğuna, hatta bunlar arasında gidip geldiğine dair bayağı kanıt var elimizde. Bilinçli seçimler yani.
İlk örnek belki de şey olabilir, Kuzey Amerika'daki Ova yerlileri. Çok çarpıcı bence.
Evet, evet. Cheyenne ve Lakota gibi gruplar.
Kaynaklar diyor ki yıl içinde yönetim biçimleri değişiyormuş. Mesela Robert Lowie gözlemlemiş. Büyük bizon avları sırasında işler karışmasın diye, lojistik için falan, geçici bir tür polis gücü kuruyorlarmış.
Hı hı.
Bayağı yetkili hem de, zorlayıcı yani.
Aynen öyle. Ama işin ilginç yanı şu. Av mevsimi bitiyor, o ritüeller falan tamamlanıyor.
E sonra?
O otoriter yapı hop dağılıyor. Tamamen. Tekrar daha merkezi olmayan, hani belki kendi deyimleriyle anarşik diyebileceğimiz küçük gruplara dönüyorlar.
Çok ilginç, yani mevsime göre değişen bir sistem.
Tamamen. Bu da o sabit değişmez ilkel toplum fikrine hiç uymuyor, değil mi? Atalarımız tek bir modele takılıp kalmamış, farklı şeyleri denemişler. Belki de bilinçli olarak seçmişler.
Bu bilinçli seçim meselesi önemli galiba. Kitapta şeyden bahsediyor, Wendat yerlilerinden Kandiaronk.
Evet, Kandiaronk önemli bir figür.
Avrupalılarla karşılaştığında onların toplumunu nasıl eleştirdiği anlatılıyor. Özellikle mülkiyet, eşitsizlik.
Özgürlük yoksunluğu, bu kendi toplumlarının farklı ilkeler üzerine kurulu olduğunun bir kanıtı gibi mi?
Evet. Tam da öyle. Kandiaronk'un eleştirileri şunu gösteriyor. O dönem Avrupa dışındaki toplumlar bizim bugün hani kanıksadığımız mülkiyet, hiyerarşi gibi şeyleri sadece farklı yaşamıyorlar. Aynı zamanda bunları sorguluyorlar, eleştiriyorlar.
Hı.
Bu da hani tek bir medeniyet yolu olduğu fikrini bayağı sarsıyor. Rousseau gibi düşünürler bile bu eleştirilerden etkilenmiş.
Ama
Ama ama iş Kandiaronk gibi mülkiyete dayanmayan bir toplumu hayal etmeye gelince orada biraz tıkandıkları görülüyor. O kadar ileri gidememişler sanki.
anladım. Yani bu örnekler bize o standart basitten karmaşa anlatısı hakkında ne söylüyor?
Demek ki avcı toplayıcı dediğimizde bile tek bir şeyden bahsetmiyoruz.
Kesinlikle tek tip değiller. Müthiş bir çeşitlilik var kaynaklarda. Mesela Kuzeybatı kıyısı halkları, Kuakavakavaka falan.
Evet, onları duymuştum.
Bayağı hiyerarşik yapılar kurmuşlar. Bildiğimiz soyluluk var, kölelik var, hatta o potlaç dedikleri.
Rekabetçi ziyafetler, evet. Statü gösterisi gibi.
Aynen öyle. Servet dağıtımı, statü rekabeti falan. Ama hemen yanı başında Kaliforniya'da mesela Yuroklar var.
Onlar nasıl peki?
Onlar bambaşka. Parayı kullanıyorlar bildiğiniz. Çalışkanlık, kişisel birikim çok önemli. Hatta köleliğe karşı net bir ahlaki duruşları var. Düşünün, ikisi de avcı toplayıcı ama.
Geceyle gündüz gibi fark var.
Aynen öyle. Değerler, yapılar çok farklı. Bu da işte o karmaşık avcı toplayıcı gibi etiketlerin bile ne kadar yetersiz kaldığını gösteriyor bize.
Demek ki farklı yollar, farklı değerler, farklı siyasi seçimler hep mümkündü. Elbette. Hatta kaynaklar daha da ileri gidiyor. Meksika'daki Teotihuacan gibi devasa bir şehir düşünün, orada bile radikal dönüşümler olmuş olabileceğine dair izler var.
Şehirde mi? Nasıl yani?
Şöyle, bir dönem geliyor o büyük anıtsal yapılar, tapınaklar falan terk ediliyor sanki. Yerine daha eşitlikçi görünen, standart toplu konut projelerine geçiliyor gibi arkeolojik bulgular var.
Vay canına, bu çok çarpıcı.
Evet, bu bize şunu hatırlatıyor. Hiyerarşi, devletleşme, bunlar hani kaçınılmaz bir son değil. Tarihte farklı yönlere sapmalar olmuş, geri dönüşler olmuş. İnsanlar bilinçli tercihlerle başka yollar denemişler.
Peki tüm bu konuştuğumuz farklı örneklerden ne sonuç çıkarabiliriz? Şöyle bir toparlarsak. Görünen o ki insanlık tarihi böyle tek bir rotada ilerlemekten ziyade şey gibi, farklı toplumsal deneylerin yapıldığı bir laboratuvar gibiymiş.
Çok iyi bir benzetme, evet. Bir laboratuvar. Standart anlatılar bu çeşitliliği, bu esnekliği genelde ıskalıyor maalesef.
Hı hı.
Belki de üzerinde düşünmemiz gereken hani en kışkırtıcı soru şu. Eğer geçmişte insanlar bu kadar farklı toplumsal biçimleri deneyebildiyse, bu kadar esnek olabildiyse, biz bugün neden alternatifleri hayal etmekte, hatta gerçekleştirmekte bu kadar zorlanıyoruz?
Hmm, düşündürücü bir soru gerçekten.
Evet, bu kaynaklar sanki bize diyor ki, asıl kısıtlama belki de geçmişte değil, bizim kendi hayal gücümüzde.